Artık yeter yeter. Yeter bu kadar. Son al o zaman artık. Son bir tane daha al sonra kaldır.
Al al bir de al al.
Ağlıyor.
Al al bir de.
Bu son artık. Bu son olsun artık. Allah'ım ya. Ağlarsan vereceğim. Ağlarsan vereceğim.
Gülen bebek doğurmuşum farkında mısınız ya?
Yasaklanan macun reklamı.
Aynen gülen bebek. Tamam al macunu babası artık. Al döküyor Emre Ege.
Artık alayım.
Döküyor Emre Ege al. Al macunu. Al.
Ağlarsan vereceğim. Karıştırma.
Emre Ege ağla. <laughs> Bir kere daha ağla. Ağla Emre Ege.
Allah'ım ya.
Ağla. Ağla Emre Ege. Ay helal sana ya. Nasıl yakışıklı ya. Aşık olacağım kendi oğluma.